Selamun Aleyküm Hamza Usta.
Aleykümselam Yılmaz Usta, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın usta?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Çok şükür elhamdülillah. Kolay gelsin.
Uzun zamandır yoksun.
He ya, işlerim biraz yoğun. İşe gidip geliyoruz.
Aman aman işin olsun da. Şöyle koy.
Hamza Usta yine dumanı tüttürüyorsun.
Her zamanki halimiz. Bizim işimiz duman. Duman olmasa iş de olmaz.
Nelerin var yine? Nelerin var bu sefer?
Et köftemiz, kokoreçimiz, sucuk ekmeğimiz.
Evet seyircilerimiz.
Kendi kendi imalatımız.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Köfte. Diğerinde neydi ismini unuttum.
Kokoreç.
Kokoreç.
Bir de sucuğumuz var. Kasap sucuğumuz.
De kasap sucuğu var arkadaşlar.
Babamı dinlemeyin.
Niye dinlemiyorsun?
Görüyorsunuz. Evet, burası da Adıyaman'ın Engeller Çarşısı. Gördüğünüz gibi.
Dayı hoş geldin dayı. Sağ olasın dayı. Vallahi çalışıyorum dayı. Sen ne yapıyorsun? Bana üç tane verdi. İki tane sağlam. Işıklandırma şuraya şey yapsana. Bunu oraya koyacağım ama şuraya koyacağım. Bunu oraya koyacağım. Ömer. Bunu oraya koyacağım. Ne? Ne işte onu oraya koyacağım. Bunu kaldırıp buraya koyacağım. Dur bak maydan geçiyor. Maydan şimdi.